Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Car for Sale Simülasyon iki bin yirmi üç oynuyorum. Bu oyunu bölüm bölüm çekeceğim. Yani şu anki giriş bölümü diyeyim. Haydi iyi seyirler. Ben sadece bu arada oyun oynamadım. Şu anlık yani hiç oynamadım. Daha yeni açtım. Ee, görevleri sadece yaptım. Bir de bir tane kasa açtım. Zaten oyun açtırıyor. O kasayla beraber beş yüz K çıktı bana. Şimdi gideceğim. Lüks araç galerisi bugün açıkmış. Bakalım. Ama onlar da şeyle R C ile mi çalışıyordu acaba? Bakalım. Lüks ya. R C ile çalışır herhalde. Bakalım. Ya da gerçek parayla. Baksana oğlum araba. Hayalimdeki araba da alamıyoruz be ya. Kaç <laughs> paralı. Gerçek paralı galiba, bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Aa, üç bin R C'ymiş. Alamıyorum. Paralı olan yok mu ya hiç? Oha, yirmi iki milyon lira lan. Bunlar iyi ama yani <laughs> beş yüz kan var da benim. Oha, iki bin altı yüz bu da. Bu da o zaman aynıdır, evet. Babalar sözünü tutar. Bu çok da iyi değil aslında Porsche ama Porsche benziyor. Porsche zaten. Çaktırmayın. Bu da yirmi iki milyon. Milyar hatta, milyon da değil ha. Neyse biz galeriden çıkalım. Şu galeriden galeriden nereye gidelim? Başka nereye gidelim? Araba pazarı yok, mahalleye gidelim o yüzden de. Mahalle. Mahalleden bir şeylere bakalım, arabalara. Bu araba kötü. Oradaki de kötü. Buradaki hiç güzel değil. Şuna bakalım bir. Mor diye almıyorum bu arada, şakasız. Kaçmış bu? yüz otuz yedi bin. Ya yok be, dur. Daha iyisi vardır. Bunu istemiyorum. O arabayı sadece sürmek için alabilirim. Car Store ise niye kapıyı açmıyorsunuz? Lay lay lay. Heh, burada mesela bu olabilir. Mesela otuz bir K mı? Oha, al direkt. Kalırım ben abicim, sen merak etme. Ben kalırım. Bunu güzel modifiye yapılır bunu arkadaş. Şurada dur bakalım. Yine arabadan. Şöyle buna da bakalım. beş yüz K hala var bizde. Alabiliriz bunu. Bunu da aldık. Bu arabayı biz nasıl göndereceğiz? Gönderdik garaja direkt.
Lan oğlum araba çok hızlı lan. Araba hızlı değil de daha doğrusu şey. Şu Audi'yi de mi alsak? Dur bakayım şurada başka ne var. Şu arabayı alabiliriz. Allah çarpma lan, çarptık neyse. Şunu alabiliriz bence. Bunu da ay reklam geldi. Arkadaşlar vallahi kusura bakmayın reklamlarda. Benim hatam biliyorum ama bir şey demem yani. Şu an kartım yok. Alamıyorum yani o yüzden de. Baksana iki yüz yirmi dokuz lira diyor. Zaten üç yüz lira vereceksen buna ben daha ne? beş yüz mü? Oha! Ebenin yani. İlla dedirteceğim bana oyun bunu yani. O kadar da para denmez ona abi, ben onu yüz liraya bulmuştum ya. Allah Allah. Oyunu önceden oynamıştım da arkadaşlar. O yüzden Allahu Ekber vurmadık tamam. Vurma hay senin ben ta. Araba üçüncü viteste yüzle gidiyor ya. Bu nasıl bir araba? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah okunuyor da ezan bize. Oğlum niye bu araba kayıyor bu kadar? Çok hasar aldı bir de. Ay. Buna ne oldu böyle be ya? Bacanak dur. Durmuyor araba baksana. Şöyle geri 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 hop durdum. Çık. Bu arabayı çok da pahalıya almadık arkadaşlar da kırk iki bin ne amına koyayım. Tövbe tövbe. Ne yaptın arabaya? Ne ettin be dayı ona araba, arabaya be? Geri geri geri. Şu geçer mi lan buradan bas. Basık araba. Durduk şöyle. Pıt pıt pıt. Abim sadece e ben niye aşağı inemiyorum? Aynı boydayız. Değilmişiz. Tekerle aynı boydayız. Ay şuraya geldim araba. Ben daha uzunmuşum bu adamdan. doksan dokuz tamam. Arabamız hazır oldu. Arabayı geri götürelim şimdi. Arabanın kornası nasılmış? Bu ne? Ay arabayı sürttük hep ya. İndik şöyle. Bu nasıl korna I Q? I Q'un mu? Anlıyorsun? Al dayımın gülü bunu sen yap. Vallahi ben bilmiyorum ha. Sen yap. Şöylemesine geri.
Geldik durduk. Şimdi kitler, her şeyi tak. Teker modifiyesi tabii ki de süspansiyonlar en aşağı güncelle. Işıklandırmayı kırmızı yapsak. Oo, mavi güzel duruyor mu? Mor gibi duruyor lan o. Neyse jantımızı siyah yapalım. Ay reklamına tövbe tövbe ne getire girdi lan. Reklam değildir. Arkadaş oyun. Oynattı lan. Kaydedilmedi de galiba. Getir senin namını. Bakalım. İnşallah gitmemiştir. Lan. Basıl. Dın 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 dın. Ay gitmemiş. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Oo, ta ebesininkini de gönderdi be. Dın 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 dın. Adam iki yüz kırk T L istiyor. kırk bin T L. Ali. Şöyle azıcık geriye çektim bunu. Daranem din daranem. Binsene lan, ha bindim. Çok güzel sesim var arkadaşlar. <laughs> Teşekkürler. Şöyle. Ay ağzını dağıtayım. Nasıl vurmaktır ya. Neyse. Konuş. Kit. Tak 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 tak. Zaten az önce takmamıştık mı biz ya? <laughs> Lan ne oluyor? Tuş çalışmaya. İşte. Bunu maviş yaptık mı mora dönüyor arkadaş. O yüzden böyle daha güzel. Jantı da simsiyah yapalım. Arabayı da siyah yapacağım bu arada. Bu arabayı siyah yakışabilir belki. Farları kapat sabah sabah ya. Sabah sabah evet. Öğlen ama sabah diyorum.
Biraz yamuk park etmiş. Abicim sen mi çektin ya arabamı? <laughs> Altın rengi. Rengimiz tabii ki de böyle simsiyah olacak. Bunu siyah yapmasak da gene aynı ki I Q. I Q'un mü? Gel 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 hop parol. Bunu satışa koyarız o sırada. Bu değil arkadaşlar. otuz bir K bu. Bu da on sekiz K. Tamir olsun bakalım. Ben giden şunu bırakam. Başı gözü sakin. Düt düt. Girmeyin bana. Şöyle. Hoppala. Durdu. Araba mı güzeldi? Temizle, temizlesek mi arabayı? Temizlesem mi? Giden temizleyeyim hadi ya. Hadi ya diyor. Bas. Arabanın sesi çok güzel lan. Hop lan vurma. Oh. Vursaydık var ya P C sorun olurdu. Buraya gel şimdi adam. Gelmedi güzel. Dur lan. Şuradan hem benzin alalım kardeş. Reklam yeter. Al I Q ya yeter. Ben oynamıyorum ki zaten I Q. Yeter istemiyorum reklam. Yakıt. Oha ne yiyor lan? Araba tamir edildi daha yeni. Oğlum ne oldu lan? Heh. Merhaba, benim çalışanım yok, kusura bakmayın, burada yıkayacağız. Kaç ebenin mı? Bir kişi yirmi dört K veriyorsa araba yıkamaya seninki amına koyayım o zaman. Şuraya bak, araba yıkamaya bile yirmi dört K aldı be. Şerefine sıçtım. Şuradan. İnşallah sarı dolar yemem. <laughs> Dayımın gülü çekil. Vuracağım şimdi. Şöyle dursun bu araba. Şimdi arabanın benzinini benzinini düz, düzelttik. Şimdi gidelim şuradan.
Web sayfası satılık araba. Yota değil, la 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 la. Selpracia yüz altmış dört. Oha anasını satayım, biz ne kadar fazla vermişiz lan. iki yüz iki yüz kaça satalım bunu ya? iki yüz seksen K'ya satalım. iki yüz seksen bir iki üç. Tak koy. İlanı da ismini de boş ver ya hemen. Ne olacak? Arabaya şimdi gelebilirler birazdan, kapı açık kalsın. Şu Toyota'mızı da alalım. Yota daha doğrusu, Yota onlarda. <laughs> Toyota. Merhabalar şöyle. Run diyor. Arabanın rengi güzel. Oha be kardeş. Buna güzel modifiye yapılabiliyor da. R C'miz yok be. Para da kalmadı ki I Q ya. Farı da boş ver, salla bir tane renk yap. Böyle yap. Yeter. Şu fara açık dursun böyle. Şurada dörtlüyü de yaktım acaba. Vurma. Uyumak istemiyorum ben. Böyle duracağım. Aha böyle bak. Hatta bak dilen evsizi de uyutmayacağım bak, izle. Dörtlüyü de açtım ya şimdi. Dün de ışık geliyor full. Evsiz de böyle önünü görsün. Şaka yaptım lan, uyuyacağım tabii ben. Hop ananın. Tövbe tövbe. Bak benim ağzımı bozdurdu ya. Kalsın burada da. Hayır reklamının. Arkadaşlar bu bu arada bunların hiçbir şey değildir. Adı nedir? Reklam benden değildir bu arada, yani sponsor falan değilim. Değilim sponsor falan. Hiç yani gidip de yüklemeyin öyle bir şeyler. <laughs> Sponsor değilim ama sponsorluk da olmak istemiyorum.
Neyse uyuyalım. Ya. Uyuduk. Yine dünya yüklendi. Dünya ve gün değil kesinlikle. <laughs> Şuradan ofise bas, ofise. Ya oğlum arabalar şimdi hayvan gibi kirlendi değil mi ya? Oo, oo araba. Bu ne lan? Bu nasıl çöp ko- Arkadaş grafik ne kadar